Uğurlu olsun. Mükemmel bir proje. Ee, sosyal sorumlulukla barındıran ve bu kadar yıldızı bir arada barındıran. Ben önce yapımcılarımıza söz vermek istiyorum. Erkan Bey, neler söylemek istersiniz?
Herkes
Emeği geçen herkese çok teşekkürler etmek istiyorum. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz. İsterseniz sözü Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın eee
Berkin Bey'e de.
Berkin Bey'e.
Yanaşsın mikrofonlara.
Evet, Berkin Bey, mikrofonlara doğru alabilir miyiz sizlere? Biraz daha. Değil mi? Tamam.
Sinemalarımızı e, bu kötü günlerinde sinemalarımızı beraber e, ayakta tutmak için her zaman böyle güzel çizgi filmlerimizi yapmak istiyoruz. Köstebekgiller e, bir daha önce e, dizisi izlenen güzel bir seriydi. Bunu e, yeni versiyonu da yeni bir filme dönüştürdük. İkincisini de yapacağız inşallah. Güzel beklentilerimiz var. E, çok güzel günlerimizi e, tekrar sinemalarımıza kavuşacağını düşünüyorum yakın zamanda.
Ee, mükemmel yıldızlar kadrosu diyebiliriz ama genç yıldızlarımız var tabii ki de. Öncelikle sizlere söz vermek istiyoruz. Neler söylemek istersin, neler hissediyorsun? Öncelikle söz sende.
Ya Köstebekgiller zaten filmini izliyordum. Oynamak da zaten ayrı bir benim için heyecan.
Onu artık geçti.
Ya oynamayı da çok istiyorum, oynadım. Ya ilk zaten teklif edildiğinde çok heyecanlanmıştım.
Tamam.
Ve çok da güzel bir iş oldu. Çok eğlendik ekipçe. Yani kısacası bunu demek istiyorum. Çok da güzel bir iş çıkardık. Ellerinize sağlık.
Evet, Royal Pictures'ın emekleriyle gerçekleşen bir proje. Beren Hanım, siz neler söylemek istersiniz? Söz sizde.
Ben çok heyecanlıyım. O kadar mutluyum ki böyle bir proje içerisinde yer, yer alıyor olmak. O kadar mutluyum ki çok eğlenceli. Bak hocam da geldi. Ee, o kadar mutluyum ki, o kadar tatlı, o kadar eğlenceli bir proje ki hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, ben de aynı şekilde Köstebekgilleri çok izliyordum eskiden ve şu anda filminde oynadığım için çok mutluyum.
Aynen. Mükemmel. Sayın yönetmenimiz de geldi. Hocam, neler söylemek istersiniz projeyle ilgili olarak? Mikrofonlara doğru biraz alabilirsek sizlere.
Bu kadar güzel oyuncularla çalışmak çok keyifliydi, çok eğlenceliydi. Özellikle Beren'le Ayberk'le çok eğlendik bence. Ee, çok güzel bir film çektik. Çok eğlenceli bir film oldu. Böyle izlediğim zaman mutlu oluyor insan. Çok gurur duyuyoruz filmimizle. İnşallah yolunuz olur.
Evet, Pınar Hanım, söz sizde efendim. İki çok güzel çocuğumuz var filmde. Sizlerle ilgili neler söylemek istersiniz projeyle ilgili olarak? Mikrofonlara doğru alabilirsek sizleri de çok mutlu oluruz.
Çocuklarla olan her proje çok güzel. Çocuklar için olan her proje çok güzel ama Köstebekgiller zaten hepimizin çok bildiği, çok sevdiği, izlemekten keyif aldığı bir projeydi. Sinema perdesinde hep beraber olmak bence çok eğlenceli. Animasyon olması ayrı bir eğlence. Çok da keyifli oyuncularla. Ben minnacık bir kısmında varım ama çok heyecanla izleyeceğim Bütün arkadaşlarım.
Biz de merakla bekliyoruz. Pelin Hanım, Süslü karakterine hayat veriyorsunuz. Mikrofonlara doğru alabilir miyiz sizlere? Sizin sesinizle hayat verdiğiniz karaktere. Evet.
Çok güzel oynadılar. Ben Süslü karakterini seslendirdim. Burada seslendiren diğer arkadaşlarım da var. Sefo Bey de burada. Ee, inanılmaz güzel bir film bekliyor. Ee, hem çocukları ben hem herkese. Bir de güzel bir konuya değiniliyor. Atatürk bizim için çok önemli bir konu. Burada bu ekiple birlikte olduğum için de çok mutluyum.
Bugün kızlarınız da sizleri izleyecek. Çok heyecanlıydı aslında onlar da.
Şu an beklediler, oturdular koltuklara. Ee, heyecanla bekliyorlar.
Biz de merakla bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz. Sefo Bey, evet, büyük starımız. İnanılmaz bir izdiham vardı burada. İnanılmaz bir izdiham. Ve herkes de seni bekliyordu. Fotoğraf çek, yani çektirmek için ve inanılmaz derecede büyük bir sevgiseli. Neler söylemek istersin? Nasıl bir rolde göreceğiz sizleri burada?
Ee, ben filmde de yine Sefo olarak varım. Kendim olarak devam edeceğim. Ee, çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Çocuklarla böyle güzel bir projede beraber olmak benim için çok özel. Ee, onlara bu şekilde de dokunabilmiş olmak benim için inanılmaz. Mutluyum, heyecanlıyım. Şimdi filmi de tamamını izleyeceğiz. O yüzden de bir heyecan var. Merak ediyorum.
Çok güzel. Biz de merakla bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz. Ee, Jennifer Hanım, söz sizde. Nasıl bir karakterde göreceğiz sizleri?
Oğlum geri gel.
Karakterini canlandırıyorum.
Biraz daha yakın konuşursak mikrofonlara. Evet.
Ben Asistoş karakterini canlandırıyorum. O kadar keyifli bir karakter ki bu arada, yani kostümleri falan da gerçek gibi değil. Sanki böyle hakikaten hepimiz animasyon gibiyiz ve bence müthiş. Çok heyecanlıyım. Ben de ilk defa izleyeceğim sizinle birlikte, bakalım.
Biz de merakla bekliyoruz. Efendim söz sizde. Bugün kötülerin tarafındasınız bildiğimiz kadarıyla projede.
En büyük kötü.
Ee, benim iki çocuğum var. Biri yedi yaşında, biri dokuz yaşında ve onlarla birlikte aslında son dönemde Türk sinemasının çocuklara yönelik içeriklerini ben de e, takip etmek zorunda kaldım ve sürekli orada aradığım e, daha gerçek ve daha sıcak ve daha samimi olması gereken bir tat vardı. Bence bu film onu yakalıyor. Bu film kendi teknolojisiyle birlikte artık dünya sinemasında bir standartı Türk sinemasının yakaladığını da gösteriyor. Ve aynı zamanda toplumsal bir meseleye e, parmak basıyor olması e, böyle bir gündemde Türkiye'de önemli bir çocuk filmi açısından. O yüzden herkese iyi seyirler diliyorum. Herkesi sinemaya bekliyorum.
Çok teşekkür efendim. Seslendirme sanatçılarımız var. E, hangi karakter hayat verdiniz efendim?
Ben Boyo, çizgi filminde de T R T Çocuk'ta ve önceki filmlerinde yine seslendirdim. Bu kez de bambaşka bir kadroyla ve bambaşka bir senaryoyla yeniden Boyo'nun sesi olmak çok mutluluk verici. Umarım herkes bu mutluluğa ortak olur. Boyo kadar eğlenirler.
Çok güzel. Siz neler söylemek istersiniz?
Merhabalar, ben Cici'yi konuştum. Cici Köstebeklerin en küçüğü, çocuk köstebek, e, inanılmaz tatlı, e, Filmin da verdiği bir afacanlık var. Bıcır bıcır, çok neşeli, çok keyifli bir karakter. Seslendirirken de çok keyif aldım. İzlemesi de bir, bir o kadar keyifli olacak. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Çok teşekkürler. Son olarak tekrardan yapımcılarımıza söz vermek istiyoruz. Erkan Bey ve Berkin Bey'e Royal Pictures ve Film Evi ortaklığıyla gerçekleşen bu projede neler söylemek istersiniz? Dilek Hanım, siz de son olarak.
Hepiniz hoş geldiniz. Biz e, çocuklarımız için sosyal sorumluluk açısından en doğru projeyi yapmaya çalıştık. Umarım becerebilmişizdir. İyi seyirler, teşekkürler.
Teşekkürler. Efendim siz neler söylemek istersiniz? Ata Tohumu da çok büyük bir sosyal sorumluluk projesi aynı zamanda. Önemini anlatıyorsunuz filminizde. Neler söylemek istersiniz?
Yani e, Tarım Bakanlığımızın da desteğiyle biliyorsunuz e, Ata Tohumu e, filmimizi yayınlıyoruz şu an. Bu ata tohumunu e, şu an insanlara e, tanıtırken aynı zamanda çocuklarımızın da ata tohumunu öğrenmesini istiyoruz. Dolayısıyla e, çocuklarımızın çok beğeneceği son teknolojiyle yapılmış bir animasyonlu çizgi filmle karşınızdayız. Herkes inşallah çok beğenecek. İyi seyirler diliyorum.
Yok sağ olun. Erkan Bey, siz neler söylemek istersiniz? Kapanışta size bıraktık efendim.
Ben de geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. İzninizle. Sizlerin huzurunda herkese alkışlamak istiyorum.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan Köstebekgiller.
Evet.